Annem Ankara izleyicisi yeni bölüm tanıtımında Sezen Aksu'nun Bana Sor yorumuyla tanıştı. Geçen ay kaybettiğimiz Ferdi Tayfur'un unutulmaz şarkısını bu kez Sezen Aksu'nun büyüleyici sesinden dinleyeceğiz. Şarkının tamamı ilk kez Annem Ankara'nın bu akşamki bölümünde.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Sezen Aksu, geçtiğimiz ay kaybettiğimiz Ferdi Tayfur'un anısını Annem Ankara'da yaşattı. Bana sor dedi, herkes onu konuştu.
Mutsuzluğu bana sor.
Sezen Aksu her çarşamba akşamı Kanal D'de yayınlanan Annem Ankara'nın yeni bölüm tanıtımında hayranlarına büyük bir sürpriz yaptı.
Babam anneni öldürmedi diyebilecek miyim ben Ayşe'ye anne?
Bana sor yalnızlığı,
Tanıtımda Aksu'nun sesinden Ferdi Tayfur'un Bana Sor eseri duyuluyor. Efsane şarkı günlerce süren stüdyo çalışmasıyla Minik Serçe'nin sesinden bir kez daha hayat buldu.
Mutsuzluğu bana sor.
Sezen Aksu, yakın arkadaşı Bergüzar Korel'in başrolünü Mehmet Günsür'le paylaştığı Annem Ankara'nın iyi bir izleyicisi. Bana Sor yorumuyla diziye konukta oldu.
Ayrılık bana sor.
Aksu'nun yeni albümüne koymayı planladığı ilk şarkısı Bana Sor'un tamamı bu akşam saat 20'de Kanal D'de yayınlanacak Annem Ankara'da.
Bana sor.